Bugün seçim arefesinde konsolosluğun önünde insanlara yalnızlıkla ilgili fikirlerini soracağız. Bakalım neler söyleyecek.
Evet, yalnızlık aslında yalnızlık deyince böyle e, kalabalıklar içerisinde e, kendi başına olmak, e, kendi kendine kala, kalmak, anlaşılamama duygusu gibi geliyor. E, biraz hüzünlü tabii bir duygu. Ama akli olarak baktığımızda da bazen insanın yalnız kalması, yalnız kalabilmeye cesaret edebilmesi, hani böyle toplumsal mekanizmalar sağlıklı işlemiyorsa, bir takım sorunlar varsa, hatalıysa süreçler, yalnız olmanız aslında sizin bir irade sergiliyor olmanızın da bir sonucu olabilir. Yani bir anlamda güçlülüğünüzün de göstergesi olabilir. <laughs> Telaşlanmamak lazım.
Was bedeutet für Sie Einsamkeit?
Einsamkeit bedeutet für mich, wenn ich von einer Person, der ich eigentlich vertrauen sollte, mich enttäuscht und gerade ich eigentlich dieser Person meine Probleme erzähle. In dem Moment, wo diese Person mich dann enttäuscht, bin ich dann einsam. Also dann kann ich auch keinem mehr was erzählen, dann bin ich in mir verschlossen und äh, das ist für mich halt die, das Schlimmste, was passieren kann. Das ist dann die Einsamkeit.
Vallahi ne söylesem yalnızlık neyi ifade ediyor?
Bir kelimecik.
Ya bir toplum içerisinde yalnız olabilirsiniz.
Vallahi henüz o duyguyu tat, tatmadığım için benim için herhangi şu anda bir ifade etmiyor. Benim küçük bir kızım oldu şimdi. Kendimi hiç yalnız hissetmiyorum yani.
Hiçbir zaman yalnız etmem istemem. Çünkü hanımım var, çocuklarım var, tanıdıklarım var. Onun için.
Yalnızlık kendini yalnız hisseden, kalabalıkta dahi kendini yalnız hissedendir. Ama cemaate katılırsan o yalnızlıktan kurtulursun.
Şu anda yalnızım.
Çok arkanızda büyük bir kalabalık var. Benimle konuşuyorsunuz.
Ama kendimi yalnız hissediyorum.
Sizce yalnızlık ne demek?
Yalnızlık kendisini toplumda yalnız hissetmek, çevresinin olmaması ama aynı zamanda eşinin dostunun olup, çevresinin olup ama sanki kimsesiz olma, kimsesiz gibi kendisini hissetmek yalnızlığın bir göstergesidir. Yalnız, ya yalnızlıktır.
Ji buna te tenebûn çi ye?
Ji buna min tenebûn zehmet e. Ji buna min tenebûn ez qet tenebûnê qebûl nakim.
İki çeşit yalnızlık var. Ailede yalnız kalmak var, ülkede yalnız kalmak var. Ben öyle bir anlam çıkarıyorum.
Peki siz kendinizi en çok ne zaman yalnız hissedersiniz?
Ben kırk, kırk dört yıldır buradayım. Geldim gelelim kendimi yalnız hissediyorum.
Yalnızlık, yalnız kalmak yani. Ne söyleyeyim ki?
Allah'a mahsus yalnızlık. Değil mi?
Yalnızlık ne demek? Yalnız değilim, hiç düşünmedim.
Evet. Yalnız olmadığım için şey o duyguyu hissetmedim.
Yalnızlık, bütün dostlarının terk etmesi. Kendini yalnız hissettiği zaman insan tabii ki çok kötü bir duygu. Ya ama biz öyle bir şey hissetmiyoruz. Gurbette olmamıza rağmen çevremiz maşallah çok kalabalık. Mutluyuz bu yüzden.
Ara sıra yalnız hissederim.
Ne zaman?
Ee, moralim bozuk olduğu zaman, şimdi ailem bütün Türkiye'de olduğu için yalnız hissederim. Ama komşularım canı sağ olsun bırakmıyorlar yalnız.
Yalnızlık kötü bir duygu ya. Ben yalnız kalmayı hiç sevmem. Hep dostlarım, arkadaşlarım olsun isterim. O yüzden hiç düşünmedim yani yalnızlığı.
Yalnızlık güzel bir şey aslında. Keşke her insan yalnız olabilse.
Neden?
Yani bir nedeni yok. İnsan yalnızken kendini daha kolay buluyor. Hayata daha kolay realist bakabiliyor. Kimseden etkilenmiyor. Kimsenin kölesi olmuyor. Kimseyi ezmiyor.
H D P'nin parti olamamasıdır benim için yalnızlık.
Yalnızlık. Yalnızlık gerçekten zor bir tabir. Bunu e, kelimelere dökmek gerçekten zor bir ifade. Ama <laughs> e, gerçekten buna verilecek cevap yok diyebilirim yani.
Yalnızlık kötü bir şey ya. Yalnızlık hiçbir zaman iyi bir şey değil ki.
Yalnızlık bana pek hitap etmiyor çünkü yalnız değilim çok şükür. Yalnızlığı da hiç sevmiyorum, kimseye de tavsiye etmiyorum. Allah'a mahsus.
Sizin için yalnızlık ne demek?
Yalnızlık çok zor bir şeydir. Ben yalnız olmak istemem.
Keine Menschen zu haben, keine vertrauten Menschen zu haben, hm, niemanden zu haben, mit dem man Sorgen, aber auch Freuden teilen kann, mit dem man Probleme besprechen kann. Um, ja.
Ah, zor bir soru geldi ya.
on puanlık uzman sorusu.
Yani şu, niye biliyor musun? Ben normalde hep yalnız gibiyim ama hiçbir zaman da yalnız hissetmedim. Değişik bir duygu.
Güzel. Hem iyi tarafı var hem kötü tarafı var.
Nedir sizce iyi tarafı?
Özgürsün. İstediğin zaman istediğin yere gidebiliyorsun. İstediğin zaman yiyip içip gezebiliyorsun. Bu rahat. Öbür tarafta da tabii bazen canın da sıkılıyor. <laughs> Evde yalnız olmak. Ama geneline bakarsan huzurluyum yalnızda.
Sizce yalnızlık ne demek?
Yalnızlık anlatılmaz bir duygu bence. Çünkü önceden yalnızlığı çok seviyordum. Hep yalnız kalmayı isterdim. Ama şimdi eşim ve çocuğum sayesinde yalnızlığı sevmiyorum.
Evet, sokak röportajlarından sonra bir bilene soralım dedik ve psikolog Kaya Gülbeyaz'ın kapısını çaldık. Bakalım yalnızlık hakkında o bize neler söyleyecek. Kaya Bey, yalnızlık nedir ve sizce insan ne zaman yalnızdır?
Şimdi e, psikolog olarak fikirlerimi soruyorsunuz. E, Ve o anlamda e, psikolojik sağlık ve psikolojik açıdan e, bu konuya e, bakmak isterim o yüzden. E, kendi tercihimiz olarak e, girdiğimiz sosyal izolasyonlar e, belli bir süreyi geçmiyorsa eğer olabilir diyorum, e, zararı olmaz. Ama bütün çabalarımıza rağmen veya istemeden içerisine düştüğümüz yalnızlık ve kendi tercihimiz olsa bile e, fazla uzun süreli yalnızlıklar psikolojik olarak e, kişiyi çökertebiliyor, bütün yaşam enerjisini bitirebiliyor ve hatta e, hayatın tamamen anlamlı, anlamsızlaşmasını ve e, bitmesi gerektiği düşüncesini bile getirebiliyor.
Peki gerçekten insan ne zaman yalnızdır?
Ee, Daha önce belirttiğim gibi eğer kişi tercih ederek ve belli bir süre için geriye çekilmişse, insan ilişkilerinden birazcık kendisini geriye çekmişse olabilir. Böyle bir geriye çekilmenin, geçici geriye çekilmenin, sosyal ilişkilerden kopmanın veya onları durdurmanın bir süre sakıncası psikolojik olarak yok. Ama istemeden düşmüşse bu duruma, e, yalnızlık dediğimiz e, insan ilişkilerinin hmm, olmaması, insan ilişkileri derken de yüzeysel ilişkileri tabii ki saymıyoruz. Yani efendim ben işte bu mahallede herkesi tanıyorum, günde yüz kişiyle selamlaşıyorum, yalnız değilim demek e, pek de doğru olmuyor. E, yalnız olmamak için gerçekten e, dost, arkadaş dediğimiz, samimi dost dediğimiz e, bir çevreye, bir arkadaş grubuna sahip olmamız gerekiyor. Bunlarla iç dünyamızı, duygularımızı, bilhassa üzüntü ve sıkıntılarımızı e, sevinç daha kolay paylaşılabiliyor. E, paylaşabilmemiz gerekiyor. Bu grubumuz varsa yalnız değiliz. Eğer yoksa veya yetersizse yalnızlık başlamıştır veya tamamen yalnızız diye demek zorundayız.
Duyduğunuz gibi yalnızlık bazen sevilir, bazen sövülür, bazen övülür.